Efendim, evlenmek üzere bize müracaat ettiniz. Biz de gerekli araştırmaları yaptık. Evlenmenizde herhangi bir sakınca görülmedi. Belediye başkanımızın bana verdiği yetkiye dayanarak şahitler huzurunda
Gördün mü, geç kaldık. Nasıl kurtaracağız kızı?
Niçin böyle düşünüyorsun?
evlenme akdini tanzim etmek üzere burada toplanmış
Belki mutlu olacaktır.
Görmüyor musun?
bulunuyoruz.
Zavallı kurbanlık koyun gibi.
Yaklaşık bir ay kadar evvel gerekli
Üzgünsün Veysel.
Üzgünüm.
evraklarla yaptığınız müracaat olumlu neticelenmiş, tahkikatta evlenmenize mani bir hal görülmemiştir.
Bir şey soracağım. Dilaver'le şu anda evlenen ben olsam yine üzülür müydün?
Bu takdirde şahitlerle beraber bu evliliği gerçekleştireceğiz.
Üzülmezdim. Ölürdüm.
Siz Dilaver Uslu Bey, Bayan Başak'a eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ya seninki de laf mı şimdi? Kabul etmişiz ki oturduk masaya.
Usul böyle. Kabul mü, değil mi?
<laughs> Kabul ya, kabul. <laughs>
Siz Başak Hanım, Dilaver Uslu'yu kocalığa kabul ediyor musunuz? Lütfen cevap verin Başak Hanım. Dilaver Uslu'yu kocalığa kabul ediyor musunuz?
Hayır, kabul etmiyorum.
Ne? Manyak mısın sen be?
Maalesef Dilaver Bey, gelin hanım sizi kocalığa kabul etmiyor.
Cilve yapıyor kaltak. Bastır nikahı, bitsin bu iş.
Mümkün değil. Elimde kanun kitabı var.
Benim belimde de 14'lü var. Deli etme beni. Bas şuraya imzayı.
Seni istemiyorum.
Nasıl istemezsin ulan?
Başak! Benden niçin kaçıyorsun?
Sen beni istemiyorsun.
Böyle konuşma. Sana alıştım ben. Hadi evimize gidelim.
Yaklaşma, kendimi atarım. Dur!
Yapma. Ben de rüyamda çok attım kendimi yüksekten aşağı. Kötü oluyor.
Niçin attın? Çünkü birini seviyordun. Aşıktın. Peki sen niye atacaksın? Bir makinesin. Oyuncak bebeksin. Aşık olamazsın ki. Tamam. Bir makineyim. Oyuncağım ama aşığım. Sen güya insansın. Ama dünyanın en iyi, en şirin erkeğini tanıyamamışsın. Onun sevgisini anlayamamışsın.
Gel buraya ne olur.
Hayır. Benim görevim bitti. Elveda Veysel.